Vatandaş hep soracak size. Bu vergiler hep bize mi? Bakın dün Elitaş, Grup Başkan Vekiliniz diyor ki EYT yasasının çıkması bize 300 milyar dolara mal oldu diyor. 300 milyar dolar. EYT çıkmış 300 milyar dolar. Hemen Google'a yazın. Google'a yazın, ne dediği çıkacak ortaya. 9 trilyonun üzerinde 300 milyar dolar. EYT'nin 2023 maliyeti 220 milyar, 2024 maliyeti de 240 milyar. Ama siz çıkarılan bir yasayı bile emekliye suç sayıyorsunuz. Burada bir milletvekiliniz diyor ki 2002 yılında emekli maaşı 48 dolardı diyor. Şimdi 300 dolara geçti. Ben aslında MHP'lilerden bekliyorum. 2002 yılına Sayın Erkan Akçay'ın itiraz etmesi gerekiyor. 2002 yılında emekli maaşı 186 liraydı. 21 çeyrek altın alıyordu. Bugünkü emekli maaşınız 4 çeyrek altın bile almıyor. 2002 yılında fındık, 1 kilo fındıkla 4 kilo mazot alınıyordu. Bugün 8 kilo fındıkla neredeyse mazot alamaz hale geldi insanlar. Ama siz ısrarla yine vatandaşın sırtına yük bindiriyorsunuz. Maaş 17 bin lira olursa 33 milyar devlete yük geliyormuş. Dolayısıyla bu maliyeti nasıl karşılayacakmışız? Sırtımızda küfe yokmuş muhalefet olarak. Küfe yok dediğiniz yerde sadece tefecilere ödediğiniz para kur korumalı mevduattan 1 trilyona yaklaştı. Tüpçünün çocuğu var, tüpçünün çocuğu. Milli piyango. Hepiniz inanç sahibi insanlarız. İnancımıza göre de kumar haram. Tüpçünün oğlu Milli Piyango'dan kumar oynatıyor. 86 çeşit kumar oynatıyor ama hiçbiriniz ses çıkarmıyor. Vergisini %50 düşürdünüz. KDV'si %1 sayısalın, Milli Piyango'nun, lotonun KDV'si %1. Ama garsonun bahşişine göz diktiniz, kuryenin parasına göz diktiniz. Dolayısıyla staj ve çıraklık mağdurları, kademeli emeklilik bekleyenler şu an sizin bu yasalarınızla birlikte ve bu konuşmalarınızla beraber hakikaten uyku uyuyamaz hale geldiler. Gerçekten öyle büyük sıkıntı içerisindeler ki Dolar aldılar, euro aldılar, altın aldılar. 5000 prim günü üzerinden emeklilik olmayı hayal ediyorlardı. Çıkarttık dediğiniz EYT yasasıyla 5950 gün üzerinden emekli olacaklar ve bunlar borcunu bile ödeyemez haldeler ama maalesef sesi duyulmuyor. 12.500 lira emekli maaşı. O zaman gelin şöyle yapalım. Madem küfe yok sırtımızda bizim muhalefet olarak, milletvekilleri olarak bir ay maaş almayalım. Devletimize katkıda bulunalım. Hazır vergileri artırmaya başlamışken Mehmet Şimşek'in maliyesine destek olalım. 6 katına çıkarın vergileri. Niye böylesine süründürelim? Nasıl olsa Eylül ayında bir daha geleceksiniz yeni bir bütçeyle. Yine vergi isteyeceksiniz. 500 liraya çıkarmışsınız yurt dışı harcını. Diyorsunuz ki ne var bunda, yurt dışına çıkan ödesin. Yani her şeyi bu millet mi ödeyecek? Yurt dışına zaten çıkış yok. Çünkü vize vermiyor ki dünyanın hiçbir ülkesi şu an vatandaşlarınıza. Alıyorum diyen varsa çıksın söylesin. Dolayısıyla bu yasa millete zulüm yasasıdır. Bu yasa sizin anlatamayacağınız bir yasadır.
Sayın Enginyurt, lütfen tamamlayın.
Bu yasayı şiddetle reddediyoruz. Vergi millete zulüm haline dönüşmüştür. Mehmet Şimşek IMF'in temsilciliğini yapmaktadır. Dünya Bankası'nın temsilciliğini yapmaktadır. İngiltere'deki tefecilerin temsilciliğini yapmaktadır. Onların parasını korumak için milletin sırtına yük bindirmektedir. Millete zulüm edilmektedir. Bu zulme karşı geliniz. Gelmezseniz emin olun bu yaz size zehir olacak. Bu millet, bu emekli sizden bunun hesabını soracak. Bu çiftçi bunun hesabını soracak. Bugün Temmuz'un sonu gelmiş, fındık taban fiyatı hala açıklanmamış. Hala açıklanmamış. Amele ücreti 1500 lira olacak. Fındık taban fiyatı açıklanmamış. Dolayısıyla çiftçi mağdur, esnaf perişan. Bunun hesabını vereceksiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.